Merhaba gençler, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bugün sizlerle birlikte kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemlerini işleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım derse. Yalnız bu arada bir şey hatırlatacağım. Eğer videoların beğenip faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen siz de kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi kareköklü ifadelerde çarpma işlemi nasıl yapılır? Bir kere gençler, kökün içindeki sayılarla kökün dışındaki sayılar kendi aralarında ayrı ayrı çarpılır ve cevabı yazılır. Yani köklü ifadelerin ikisi de kökün içinde ise kök 2 ve kök 3 gibi. Bunlar çarpılıp kökün içine kök 6 olarak yazılabilir. 2 kök 5, 2 kök 3. Bakın kökün içindeki ifadelerle dışındaki ifadeler kendi aralarında çarpılacak. 2 ile 3'ü çarptım 6, kök 2 ile kök 5 çarptım kök 10 olarak yazılır. 7 kök 6 ve 2 kök 6. 7 ile 2'yi çarparım 14. Kök 6 ile kök 6'nın çarpımı da kök 36 eder. Bu da dışarı bakın kök 36 6 diye çıkacaktır. Yalnız 14 ile çarpım halinde oldukları için 14 çarpı 6 olarak yazılır. Tabi cevabı bunu çarparak bulacaksınız. 84 olarak bulunacaktır cevap. 5 ile 3 kök 2'yi çarparsak sadece dışarıda köklü ifadelerin dışındaki sayılar çarpılacak. 15 ve kök 2 de aynen yazılacaktır. Bakın şu sağ tarafa dikkat ederseniz şuraya kök 5 kök 5 kök 25 ve 5'e dönecektir bu da. Kök 3 kök 3 kök 9 ve aynı zamanda bu tekrar 3'e dönecektir. O zaman kısaca şöyle söyleyebilir miyiz? Köklü ifadelerin içleri aynıysa bunlar dışarıya direkt kendisi halinde çıkabilir. Mesela kök 32 kök 32. Hiç kök 32 ile 2'nin yani kök 32 ile kök 32'nin çarpımını aramayın. Direkt buraya dışarıya atılmış bir şekilde 32 yazabilirsiniz. Şuraya gelelim. 9 kök 3 ile 6 çarpılacak. 9 ile dışarıda çarpılacak bir sayı yok. Aynen yazdım. 3 ile 6 çarpılır. Kök 18 içeriye yazılabilir. Tabii kök 18 9'un 2 katıdır. 9 dışarı 3 diye çıkar. Bir de önündeki 9'a çarpılır. Burası 27 ederken gençler sadece içeride kök 2 kalacaktır. 3 ile 6 negatif sayılar bunlar. Önce işaretlerini belirleyelim. Artı olacaktır işaretleri iki negatif sayının. 6 kere 3 18. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı normal 5'e dönecek. 5 ile 18'i de çarpıp 90 olarak yazılabilir. 5 kök 10 ile 2 kök 2'yi çarpalım. 5 kere 2 10. 10 kere 2 20. Kök 20 olarak yazılır. Yalnız kök 20 gençler burada 4'ün 5 katıdır. Dikkat edin. 4 dışarı 2 diye çıkar. Önündeki 10 ile çarpılır. 20 olur. Ve 5 de aynı şekilde kalır. Tekrar yapalım. Eksi ile eksi bir sayının çarpımı artıya dönecek. 10 ile dışarıdaki herhangi bir sayı yok. 10 aynen yazılacak. Kök 2 ile kök 20'nin çarpımı da kök 40 olacak. Tabii ki kök 40 yine 4'ün 10 katı olduğu için 4 dışarı 2 diye çıkacak. Önündeki 10 ile çarpılacak 20 ve kök 10 içeride kalacak. Bunun da cevabı 20 kök 10 olarak bulunacakmış.
Bulduğumuz cevapta az önce de yaptığım gibi gençler kökün dışına çıkarılabilecek sayı olup olmadığını kontrol etmek zorundayız. Şıklarda bulamayız yoksa bu cevapları. Mesela 2 ile 5 çarptım 10. Çok güzel ama 6 ile kök 12'yi çarptığımda kök 72'ye dönüşür. Kök 72 sayısını, yani bu cevabı böyle bırakırsanız eğer doğru sonucu bulamazsınız şıklarda. 10 dışarıdayken bu 72 36'nın 2 katı olduğu için 36'yı 6 diye dışarı atar. Kökün içinde sadece 2 kalır. Peki dışarı atılan sayı ne olur? Dışarıdaki sayıyla çarpılır. 10 kere 6 da 60 cevabını verir. 60 kök 2'ymiş burası. Yine aynı işlem var bakın. 7 kere 2 14. 3 kere 15 45. Kök 45 dediğim sayı ise kökün dışına çıkarılabiliyor mu diye kontrol ediyorum. 9 ile 5'in çarpımı olarak yazılabildiğinden 9 da dışarı 3 diye çıkabildiğinden 14 çarpı 3 kök 5 olarak bulunabilir. Bu da 42 kök 5 yapacaktır. Doğru cevabımız. Peki sorularına bakalım. Bir dikdörtgen vermiş. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden üzerinde verilmiştir diyor. Alanını soruyor bize santimetre kare cinsinden. Hemen yapacağımız şey dikdörtgenin alan formülü bir uzun bir kısa kenarın çarpımıdır. 7 kök 2 ile 5 kök 6'yı çarpacağız. 7 kere 5 35. Bir de burada 2 ile 6'nın çarpımı var. Kök 12. Bakın 35'li bir cevap varmış gibi duruyor ama maalesef şıklardaki iki tane 35 de yanlış. Kök 12 dışarıya 2'nin 4'ün pardon 3 katı olarak yazılabildiğinden 4 dışarıya 2 diye çıkacak. 35 2 ile çarpılacak 70 ve 3 de içeride kalacak. Köklü halde 70 kök 3 doğru cevabımız Bursa olacakmış. Ellerinizden öper, bir tane de soru size bıraktım. Hemen videoyu durdurup çözüyorsunuz. Çember ve daire öğrencilerimizin en çok zorlandığı sorulardan bir tipi. Pire kare ve iki pire formüllerimizden ikisini ezberlemeye üşenen öğrencilerimiz çember ve daire formüllerini bilmedikleri için bu tarz sorulardan uzak duruyor her zaman. Gençler bakın pire kare alanını verirken iki pire de çevresini veriyor. Bu iki formülü adımız gibi ezberleyelim. Ondan sonra çember sorularından, daire sorularından korkmayalım. Yarıçapı R olan bir dairenin alanını pire kare formülüyle hesaplanır zaten söylemiş bize. Yanda verilen dairelerin yarıçapları santimetre cinsinden üzerlerine yazılıdır demiş. Buna göre sarı renkte alanın kaç santimetre kare olduğunu bulalım. Pi'yi de 3 olarak alın diye sormuş. Şimdi yapacağım şey buradaki sarı kısmı bulmak için büyük daireden küçük dairenin alanını çıkarmak. Böylece bize sadece etrafındaki sarı bölge kalır. Büyük dairenin alanını hesaplamak içinse yine pire kare formülünü kullanacağız. Pi sayımız 3 olacak. Bakın 5 kök 3'ün de karesi, yani 5 kök 3 çarpı 5 kök 3 yapacağım.
Buradan dışarıdaki bütün sayıları çarpabiliriz. 3 kere 5 15, 15 kere 5 75. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı normal 3'e dönecek. 75 kere 3 buradan da 225 santimetre kare çıkacak. Büyük sarı dairenin tamamı. Bir de küçük mavi dairenin alanına bakalım. Pi kare formülü yapacağım yine. Pi 3, R'miz 2 kök 5'ti. 2 kök 5 ile 2 kök 5'in çarpımı diyeceğim. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. 12 çarpı kök 5 kere kök 5 normal 5. Buradan da 60 cevabına ulaşacağız. Bunların farkı ise gençler, bu da santimetre kare cinsinden tabi. 5, 6, 1, 165 santimetre kare olacak. Bakın sadece şuradaki sarı bölge. Gördüğünüz gibi aslında soruları gayet basit ve çözülebilir. Yalnızca şu iki formülden korkan, özellikle pi'yi gördüm, hocam pi'li soru ben yapamıyorum diyen arkadaşlarımız için tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen daire ve çember sorularını atlamayın. Çok zor soru tipleri değildir bunlar. Kökten kurtulmak için gençler az önce de bir iki yerde yaptık. Kökten kurtarmak için bir sayı kendisiyle çarpılmalı. Köklü bir sayı kendi köklü sayısıyla çarpılmalı. Böylece bunlar bize doğal sayı, tam sayı gibi cevaplar verecektir. Bakın şimdi şunlar kesinlikle bir doğal veya bir tam sayı değil. Ama kök 5 ile kök 5'in çarpımı normal 5'e dönecektir demiştik ya. Bakın artık bu bir doğal sayıdır. Eksi kök 7 ile kök 7'nin çarpımı normal 7'ye dönecektir. Ama negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı negatif olacağı için bu da bir doğal sayı olmasa bile en azından bir tam sayı olacaktır. Çünkü doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar olan tam sayılardır. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım mesela. Normal 3. Bir de 2 var başlarında. 2 kere 3 6. 6 doğal bir sayıdır. Yani buradan çıkacak sonuç doğal bir sayı olmuştur diyebiliriz. Bunu bize sorular içinde soracak. Aşağıdakilerden hangilerinin çarpımları bir doğal sayı verir veya bir tam sayı verir gibi sorularla karşılaşacağız. Mesela kök 6 kök 6 normal 6'ya döndü. 5 ile de çarpılacak. Önünde 5 var. 6 kere 5 30. 31 doğal sayıdır. Aynı zamanda da tam sayıdır. Kök 2 kök 2 normal 2'ye dönerken bakın eksi 3 ile 2'yi çarparsan eksi 6, bunların çarpımı da eksi 12 olur. Bir doğal sayı olmasa bile bir tam sayıdır. Yine negatif bir sayıyla pozitif bir sayının çarpımı negatif olacak. Önceden işareti belirledim. 9 kere 2 18. 18 çarpı kök 3 kere kök 3 normal 3'e dönecek. Buradan da eksi 54 cevabına ulaşacaksınız. Bu da ne demek? Doğal sayı olmasa bile yine bir tam sayıdır diyebiliriz. Bakın şu yukarıda anlattığım soru tiplerinden bir tanesi. Verilen sayılar kendi aralarında ikişerli çarpıldığında kaç tane doğal sayı elde edilir diye sormuş. Dikkat edin, doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar giden tam sayılardır. Yani sıfırdan büyük, negatif olmayan bir sayı arıyorum ve aynı zamanda kökten de kurtulmuş olmasını istiyorum. Peki şöyle bir bakalım, göz gezdirelim. Kök 45 dediğim sayı 9'un 5 katı 9 3 diye çıkarken 5 içeride kalacak. Yani kök 45 yerine 3 kök 5 yazabilirim. Negatif olduğu için de önüne eksi koydum. 8 4'ün 2 katıdır. 4 dışarı 2 diye çıkarken diğer 2 içeride kalır. Negatif olduğu için eksisini de unutmadım. Bir de 75 var. 75 de 25'in 3 katıdır. 25 5 diye çıkarken kök 3 içeride kalacaktır. Şimdi bunların hepsini oturup elle tek tek ikişerli ikişerli çarparsanız çok fazla işlem ve çok fazla zaman kaybı olur. Ne yapacağız böyle bir durumda? Bakın kökten kurtulması, bir doğal sayıya dönmesi için bu sayıların köklü ifadelerinin aynı olması lazım. Peki burada aynı köklü ifadelere sahip neler var? Örneğin şu eksi kök 3, pardon, eksi 3 kök 5 ile kök 5. Eksi 3 kök 5 ile kök 5'in çarpımı kök 5 kök 5 normal 5'e dönüyorken eksi 3 ile çarpıldığında eksi 15 olur. Bir tam sayıdır ama doğal sayı değildir. Kökten kurtulduktan sonra her sayı istenilen sayı olmayabilir. Bakın burada da bunun bir örneği var. Bu kökten kurtuldu fakat yine de bir doğal sayı olmadı. Başka 3 kök 2 ile eksi 2 kök 2, burası da eksi. İki eksinin çarpımı artıya dönecek. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı normal 2. 2 ile 3'ün çarpımı 6. 6 kere 2 de bakın artı 12'ye dönecek. Bu bir doğal sayıdır. İşte istenilen sonuçlardan bir tanesi budur. Yani şu sağ üstteki ve sol alttakinin çarpımından bir tane istenilen elde edildi. Son olarak şuna da bakıyorum. Kök 3 ile 5 kök 3'ün çarpımı kök 3 kök 3 normal 3'e dönecek. 5 ile de çarpıldığında 15 olacak. 15 doğal sayı olduğu için bir tane daha sonucumuz geldi. Doğal sayı. Demek ki iki tane ikişerli çarpımdan doğal sayı geliyormuş diyebiliriz. Kareköklü ifadelerde bölme işlemi de çarpma işlemiyle aynı. Yani kökün dışındaki sayılar kendi aralarında bölünürken kökün içindeki sayılar da yine kendi aralarında bölünecek. 15'i 3'e böleceğiz. Bakın 5, kök 6'yı kök 2'ye böleceğiz. Kök 3. Her zaman bölünecek, tam bölünecek sayılar vermek zorunda mı? Tabii ki de değil. Bazen kesirli olarak kökün içinde veya kökün dışında sayılar kalabilir gençler. Bölme işlemi, burası çok önemli, sıralı bir işlemdir. Sıralı bir işlemden kastımız da şu. Soru nasıl verildiyse ilk sayıyı ikinci sayıya böleriz. Yani çarpma işleminde mesela 5 kere 3 15 ediyorken biz bunu 3 kere 5 diye de alabilir. Yine aynı sonucu bulabiliriz. Ama 5 bölü 3 ile 3 bölü 5 aynı sonucu vermeyecektir bize. Burada sıranın ne kadar önemli olduğuna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi kök 6'yı 3 kök 2 gibi bir sayıya böleceğiz. Bakın önce yapılan hatayı söyleyeceğim. Kök 6'yı kök 2'ye bölüyorsunuz. Kök 3. 3'ü de getirip önüne koyuyorsunuz. 3 kök 3. Bu yanlış bir yöntem. Neden? Çünkü burada sırada bakın Kök 6'nın önünde aslında bir gizli 1 var. Bu gizli 1'i biz 3'e bölüyoruz. Yani 1 bölü 3 olarak yazmanız lazım. Hatta bunu da kök 3 ile çarpım halinde olduğu için kök 3 bölü 3 diye değiştirebilirsiniz. Yalnız ilk bulduğumuz cevap neydi hatırlarsanız? 3 kök 3'tü. Şu anda doğru cevabımız kök 3 bölü 3 oldu. Yani arasında 9 kat fark vardır bunların. Buna çok dikkat edin. Bölme işlemlerinin sonuçlarını bulalım. Bakalım birkaç tane bölme işlemini birlikte yapalım. Sonra ellerinizden öper birkaç tane de size bırakacağım. Kök 45'i kök 5'e böleceğim. İkisi de kökün içinde. O zaman buradan kök 9 cevabını bulacağız. Ve cevabımız aslında 3 olarak kökün dışına çıkacak. Normal bir sayıyı gençler köklü bir ifadeye bölemezsiniz. Onun için ya köklü ifadeleri, köksüz ifadeleri kökün içine sokarsanız ya da kökün içindeki ifadeleri kökün dışına çıkarmaya çalışırsınız. Yalnız burada kök 2 dışarı çıkabilecek bir sayı değil. O zaman köklü ifade olmak üzere şu 10'u içeri sokalım. 10'un içeri girmiş hali de 100 olarak bulunacaktır. Kök 100'ü kök 2'ye bölebilirsiniz. Buradan da sonuç kök 50 olarak çıkar. Şıklarda göremedin mi? O zaman hemen bunu kökün dışına çıkarmak için 25 çarpı 2 diye yazar. Buradan da 5 kök 2 cevabını bulabilirsin. Başka? Kök 32'yi 4 kök 2'ye böleceğiz. Bakın kökün dışında olan bir ifadeyi yine bunun içine sokup bölme işlemini sonra da yapabilirsiniz. Kök 32'yi bölü diyorum. 4'ü içeri soktum. Karesi olarak geldi. Yani 16, 16 ile kökün içindeki 2'yi çarparsam tekrar kök 32 olur. Kök 32'nin kök 32'ye bölümü de 1 olarak bulunur. Aslında kök 1 olarak bulunur. O da 1'e eşittir diyebiliriz. Kök 36'yı kök 4'e bölebilir miyiz? Evet, ikisi de kökün içinde olduğu için bölebiliriz. Buradan kök 9 cevabı çıkar ve bu da 3'e eşittir. Devam ediyorum. 11'i kök 11'e bölelim. 11 yine kökün dışında. Önce bunu kökün içine sokuyorum. Kök 121. Sonra kök 11'e bölüyorum. Buradan da cevabım yine kök 11 olarak bulunacaktır. 7 kök 10'u 7'ye bölelim. Bakın 7'yi 7'ye böldüm 1. Kök 10'u burada köklü bir ifade yok. Yani gizli kök 1 var diyebilirsiniz. Kök 10'u kök 1'e bölersem de yine kök 10 çıkacaktır. Yani buradan doğru cevabım kök 10 olarak bulunabilir. Kök 160'ı 4'e direkt bölemeyiz. Bunu da kökün içine alacağız. Bu kökün içine 16 diye girecek. 160'ı 16'ya ikisi de kökün içinde olduğu için bölebilirim. Buradan da kök 10 cevabım bulunur. 2 kök 2'yi kök 2'ye bölersek kök 2'ler sadeleşir de diyebilirsiniz. Bakın bunu şöyle göstermek istiyorum. 2 kök 2 bölü kök 2. Kök 2'ler sadeleşir. Pay kısmında sadece 2, payda kısmında 1 kalır. Bu da 2 bölü 1'den 2 cevabını verir. Kök 2'yi 2 kök 2'ye bölelim bir de. Kök 2, bakın bunun tam tersini verdim. 2 kök 2'ye bölerken yine bunlar sadeleşebilir. Yukarıda gizli 1 kalır. Aşağıda 2 kalır. Gizli 1 değil ya. Yukarıda 1 kalır. Normal 1 kalır. Aşağıda da 2 kalır. 1 bölü 2'dir bunun cevabı. Bazı arkadaşlarımız diyor ki tamam aynı şey. Aynı şey değil gençler. Birisi şöyle düşünün. 2 şeker.
Birisi bir şekerin iki kişiye bölüştürülmesi. Yani burada kişi başına düşen şeker birbirinin 4 katı. Yani burada 4 kat fark var. Tamam mı? Buna dikkat edin. Peki bu sorular da size bırakılmış sorular. Hemen videoyu durdurup yapıyorsunuz. Cevapları isterseniz benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi birkaç tane eski sistem TEOG sınavında karşımıza çıkmış sorulara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kök 5 ile bölündüğünde sonuç tam sayı olmaz diye sormuş. Hepsinin altına bir kök 5 atıp bölme işlemi yapabiliriz. 75 kök 5'e bölerseniz buradan kök 15 gelecektir. İlkinde bulduk hemen cevabı sanki. Bir de mesela kök 125'i kök 5'e bölelim. Buradan kök 25 gelecektir. Kök 25 de 5'e eşittir. Hadi bir de 80'i yapalım. Kök 80'i kök 5'e bölerseniz buradan da 16 kök 16 cevabı gelecektir. Kök 16 dediğim sayı da 4'e eşittir. Yani bakın bu 3 şıkta muhtemelen Denizli'de de doğru cevap gelecek. 36'dan 6 gelecek hatta. Adana'da yalnız gençler kök 15 bir tam sayı değildir. Bize de bunu soruyor zaten. İkinci soruya baktığımda yukarıdaki geometrik dizide A çarpı B kaçtır diye sormuş. Geometrik bir dizi ne demek? İşte belirli bir katı gelerek artan veya hep 2'ye böldüğümüz, mesela hep 3'e böldüğümüz dizilere biz geometrik dizi diyoruz. Burada 2 kök 2 ile çarpılmış. Dikkat ederseniz burada kök 2 ile çarpılmış. Acaba 2 kök 2'den kök 2'ye giderken yine bir çarpma işlemi mi mevcut? Aslında bunu tersten bakarak bölme işlemiyle de çözebilirdik. 2 kök 2'yi kök 2 ile çarparsam bakalım A cevabım ne olacak? Kök 2 ile kök 2'yi çarptım. Normal 2'ye döndü. 2 aynen duruyor. Bunları çarparsak da 4 olur. Bakın 4 sayısını yine kök 2 ile çarparsanız 4 kök 2 elde edersiniz. Peki 4 kök 2 ile tekrar kök 2'yi çarpıp B sayısını da bulalım. Bu aynı zamanda A'ymış. 4 kök 2 ile de kök 2'yi çarpalım. Buradan kök 2 kök 2 normal 2 gelecek. Bir de 4 var başlarında, çarptım da 8. Bu da B sayısına eşitmiş. A ile B'nin çarpımı 4 kere 8'den 32 olarak bulunabilir. Bir tane daha sorum var. Kök 80 metre uzunluğundaki bir telin kök 20 metresi kullanılmış. Geriye ne kadarı kalmıştır diye soruyor. Bölme işlemiyle yapacak olursak şimdi burada harcananı, kullanılanı elimizdeki ipin tamamına bölersek, pardon telin tamamına bölersek ne kadar, yüzde kaç veya işte kaçta kaç tel kullandığımızı bulabiliriz. Kök 20'yi kök 80'le sadeleştirme de yapabiliriz. İkisini de kök 20 ile sadeleştirirseniz mesela kök 1 bölü kök 4 olarak çıkacak. Bunları da kökün dışına 1 bölü 2 olarak atabiliriz. 1 bölü 2'si kullanılmıştır diyebiliriz. Neden böyle bir işlem yaptım? Hatta önce cevabı verelim. Yarısı kullanılmışsa yarısı da kalmıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız Bursa olacaktı. Bu yaptığım işlemde aslında 7. sınıfta gençler Yüzdeler konusunda vardı. A sayısı B sayısının yüzde kaçıdır gibi sorularda ne yapıyorduk? Verdikleri sayıyı diğerine bölüyorduk. Buradan da ne kadar kullanıldığını veya kaçta kaçı olduğunu bulabilirdiniz. Peki son TEOG sorumuz kök 288 kilometrelik bir yolun yarısını dakikada 8 kilometre, diğer yarısında kök 18 kilometre hızla giden bir araç bu yolun tamamını kaç dakikada gider demiş. Bakın şuradan yolun yarısını kestim. Burası başlangıç diyelim. Burası da bitiş. Şimdi bu yolun yarısı kök 288'in yarısıdır. Yalnız kök 288'in yarısı kök 144'tür demeyin gençler. Burada yapacağımız işlem kök 288'i 2'ye bölmek. Yani bu da bir köklü ifade tam sayıya bölünmeyeceği için onu kökün içine alırız öncelikle. Kök 4 olarak yazarız. Ondan sonra bölme işlemi yaparız. Peki 288'i 4'e bölersem ne çıkar? Kök 72 çıkar. Kök 72 dediğim sayı da 36'nın 2 katıdır. Yani 6 kök 2'dir. Yolun yarısı 6 kök 2, diğer yarısı da 6 kök 2. Kök 8 kilometre dediğim sayı 4'ün 2 katıdır. 4 dışarı 2 diye çıkarken kök 2 içeride kalır. Kök 18 dediğim sayı da 9'un 2 katıdır. 9 3 diye çıkarken kök 2 içeride kalır. Demek ki yolun yarısını 2 kök 2 hızla gitmişiz. Geri kalan yarısında 3 kök 2 hızla gitmişiz. Peki zamanımızı nasıl buluruz? Yolu hızımıza bölersek gençler bu da bize zamanımızı verecektir. 6 kök 2'yi 2 kök 2'ye bölerek buradan yolun ilk yarısında ne kadar zamanla gittiğimizi bulabiliriz. Kök 2 kök 2 sadeleşir. 6'yı 2'ye böldüm. 3 saat burası veya 3 dakika pardon burası sürer. Dakika cinsindenmiş soru. Bir de 6 kök 2 kilometrelik yolu 3 kök 2'ye böleceğiz. 6 kök 2 bölü 3 kök 2. Kök 2'ler sadeleşecek. 6 bölü 3'ten 2 dakikada buradan gelecek. Toplamda bakın 2, 3 daha 5 dakika boyunca bu yolu almış olabiliriz. Son sorumuzu da birlikte yapalım. Kenar uzunlukları 15 kök 2 metre ve 16 kök 3 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar şekildeki gibi eş dikdörtgenlere ayrılmıştır. Sonra ise bazı bölümler yukarıdaki gibi farklı renklere boyanmıştır. Aşağıda bu boyaların her birinin kök 6 metrekarelik alanların boyanması için kaç TL ücret gerektiği verilmiştir. Buna göre boyama işlemi için gereken toplam ücret kaç TL'dir diye sormuş. Bakın yapacağımız işlem burada öncelikle bir dikdörtgenin ne kadar alana sahip olduğunu bulmak. Dikkat ederseniz burada 8 tane kısa kenar var. 16 kök 3 uzunluğundaymış bunlar. 8'e bölerseniz buradan her biri 16 bölü 8'den 2 kök 3 uzunluğuna gelecektir. Yani şurası 2 kök 3 uzunluğundaymış. Burada da bakın 5 tane ara var. 5 tane uzun kenar var. 15 kök 2 uzunluğunda 15 kök 2 5'e bölerseniz bir tanecik uzun kenarımız da şurası da 3 kök 2 olarak bulunacaktır. Bunun alanını bulmak için dikdörtgenin alanında ikisini çarpıyorum. Dışarıdaki sayılar çarpıldı 6, içerideki sayılar çarpıldı kök 6. Yani bir tane dikdörtgenin alanı 6 kök 6'ymış.
Bakın yeşil bölge kök 6 birimlik, kök 6 metrekarelik kısmı 5 TL'den boyanıyorsa bunun içinde kaç tane kök 6 vardır? 6 tane kök 6 vardır. 6 tane burada, 6 tane burada, 12 tane 5 TL'lik boya harcarım. Yani 60 TL'lik boya buraya gider. Kırmızılara bakalım. 4 tane kırmızı var. Her birinin alanı 6 kök 6. 6 kere 4 24. 24 kök 6'lık yer boyayacağız. 24 kök 6'lık bu yerin kök 6'sı için 4 TL ödüyorsak 24 tane kök 6'sı için ne kadar ödeme yaparız? 96 TL, evet, ödeme yapabiliriz diyebilirim. Kahverengi ise yine 6 kök 6. Yalnız burada 3 TL'ymiş boyalarım. 6 tane kök 6 var. Demek ki 6 tane 3 lira ödeyeceğim. Buradan da 18 TL ücret çıkacak. Hepsinin toplamı da bize doğru cevabımızı verecek. 60, 96 ve 18. Topladım. Burası 14'ün 4'ü. Elde var 1, 9, 10, 11, 17, 174 TL olarak bulunabilir doğru cevabımız. Bugünlük bu kadardı gençler. Bir sonraki dersimizde toplama ve çıkarma işlemlerine geçeceğiz. Kendinize o zamana kadar iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güle güle.